Selam arkadaşlar. Bugün biz sence ne yapıyoruz? Bilezik mi yapıyoruz? Kolye mi yapıyoruz? Yüzük mü yapıyoruz? Tabii ki de kolye yapıyoruz. Ama ipi nereden bulacaksınız diye sormayın. Çünkü ip benim elimde. Ve buradan da çıktı. Ve ben ilk önce şey yapmayacağım. Ben ilk önce yeşil yapmayacağım. Pembe şey yapacağım. Pembeyi seviyorum. Yeşil de babamla yaparız akşam. Şeyini çıkartayım şöyle. Hani bunlardan şey de yapılabilir biliyorsun değil mi? Yüzlük.
Ne anneciğim?
Bunlardan yüzlük de yapılabilir.
Evet, yüzlük de yapılabilir.
Kesip.
<laughs> Yüzük. Yüzük de.
Yüzük.
Evet. Yüzlük değil aşkım, yüzük.
Yüzük. O zaman öküz mü?
Evet, Öykü kolye yapacak. Nasıl bir model çıkacak ortaya anneciğim? Hadi merak ediyorum.
Güzel, çok güzel.
Kolye yapıyorsun değil mi anneciğim?
Evet. Ne yapacağım?
Bana mı kendine mi?
Ne?
Bana mı yapıyorsun kendine mi?
Kendime.
<laughs> Tamam. Öykü bu arada ne yaptın saçlarına falan? Yüzüne ne sürdün sen anneciğim?
Bir şey sürmedim.
Sürmüşsün. Bakayım bir yakından. Bakayım bir. Arkadaşlar Öykü yüzüne ne sürmüş biliyor musunuz? Fondöten sürmüş. Benim fondötimi almış yüzüne sürmüş. Bir daha bakabilir miyim anneciğim? Hii. Sonra benim kolyemi takmış. Saçlarına da kendi tokasını takmış. Ama anneciğim bu yaşta fondöten sürülür mü?
Anne ama canım istiyor.
Ama anneciğim senin yüzün zaten güzel.
Hı.
Düzgün.
Güzel değil.
Bebek yüzüsü zaten. Bebeklere fondöten sürülür mü?
Evet sürülür.
Senin cildin güzel ya zaten.
Cildim güzel değil.
Kötü mü? O Öykü o da çok uzunmuş ya.
İpi.
İpi. Kısaltabiliriz istersen senin boynuna göre. Kısaltalım mı anneciğim? Makas getireyim. Ne dersin?
O doldur doldur biter. O boncuk yetişmez ki o kolye şeye. İpe. İp çok uzun.
Tamam, bence de keselim.
Tamam, makas getireyim keselim anneciğim.
Anneciğim.
Efendim anneciğim.
Ben kolye yapmak istemiyorum. Ben
Bileklik mi?
Yüzük bileklik.
Tamam, yüzükle bileklik yap. Tamam mı? Ben onu makas getireyim, biraz küçültelim.
Benim makasım nerede söyleyeyim mi?
Nerede?
Kalemliğimin içinde.
Hadi git de al gel.
Tamam, tamam.
Hadi koş. Bu arada ben de şuna bakayım boncuklara. Arkadaşlar gördünüz mü? Rengarenk boncuklar var burada. Yeşilli, sarılı, kırmızılı, mavili, pembeli.
Geldim anne.
Çok güzel. Geldin mi anneciğim?
Geldim.
Evet, Öykü kesecek. Bakalım ne kadar yapalım aşkım onun boyunu.
Kalemliğimi getirdim anne.
Anneciğim ipi uzat bakayım. Nereden keselim? Bunun yarısını kes anneciğim. Bu çok uzun. Tamam mı aşkım? Bileklik mi yapacaksın?
Evet.
O zaman şuradan kes anneciğim, tamam mı? Şura bileklik yeter sana. Şuradan benim tuttuğum yerden kes.
Tamam dur, ben aklıma.
Kes aşkım orada.
Bekle keseceğim elimi bir şey.
Parmağımı kesme de. <laughs>
Şu kadar.
Aferin, kes. Tamam. Bunu doldur şimdi.
Bakalım benim bileğim oluyor.
Evet, olur olur.
Olur bence de.
Ona boncukları doldur istediğin şekilde. Onun ucuna düğüm atayım anneciğim, dökülmesin.
Bakın arkadaşlar nasıl olmuş bilekliğim.
Çok güzel olmuş anneciğim.
Siz de bu toka setinin aynısından alın veya yapın. Çok güzel oldu.
Evet, hem de böyle ne güzel uğraşmak için bir şey değil mi anneciğim? Oyalanmış oluyorsun, canın sıkılmamış oluyor değil mi?
Evet.
Kendi bilekliğinizi kendiniz yapın.
Evet. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.